Dostlarım merhabalar. Hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu videomda sizlere Necm suresinin başlangıcındaki üç dördüncü ayetlerde geçen bir kavramla ilgili düşüncelerimi aktaracağım. Özellikle de üçüncü dördüncü ayette geçen وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى ayeti diyebilirim ki en çok o, yanlış yorumlarda yorumlanan ayetlerden birisi veya yorum manipülasyonuna neden olan ayetlerden birisidir veya kurban edilen ayetlerden birisidir. Bir kere şunu belirteyim. Necm suresi e, Risaletin başlangıcında nazil olan surelerden birisi. E, rivayetlere bakılırsa dört, Risaletin dördüncü yılından beşinci yılına doğru geçildiği dönemde nazil olmuş bir sure. Ve bu sureyi de Hazreti Peygamber yine nüzul alimlerinin verdiği bilgilere bakılırsa ilk kez Kabe avlusunda ibadet ederken açıktan okuduğu bir suredir. Açıktan okumuştur. Hatta Şems suresiyle birlikte bunu açıktan okuduğu söylenir. Surenin bundan sonraki e, nüzul e, haberleriyle ilgili rivayetler oldukça farklı konularla alakalı, buna gerek yok. Burada ne anlatılıyor? Aslında baktığınız zaman Necm suresinin ilk on sekiz ayetinde e, Hazreti Peygamber'in e, bilgi kaynağının sağlamlığına işaret edilir ve ilk vahiy tecrübesi anlatılır. Bunu daha önceki videolarımda veya benim yazılarımda e, okuyanlar görmüşlerdir. E, bunun detayını anlatmayacağım. Burada sadece e, bu üçüncü ve dördüncü ayette geçen ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha ayetinden hareketle bazı yorumlarda Hazreti Peygamber'in ağzından çıkan her şeyin e, vahiy olduğu, dolayısıyla da ona, ona isnat edilen rivayetler, yani hadis rivayetlerinin de vahiy olduğu gibi son derece e, uçuk, son derece anlamsız bir yorum vardır ve bu çokça dillendirilir. Hatta zaman zaman öğrencilerim de bana bu konuda sorular sorarlar. Sevgili dostlarım, burada anlatılan husus şu. Önce bir kere bu o, surelerin nüzul konjonktürünü bilmek gerekiyor. Siz surenin nüzul konjonktürünü bilmez, bu surenin neye tekabül ettiğini veya neden bahsettiğini anlayamazsınız. Anlamadığınız zaman e, her e, önüne gelen, her e, bir ayeti okuyan kendine göre bir mana verir ve bir anlam çıkarır. Çünkü artık metin susmuştur, onu bizler konuşturuyoruz. Bizler konuşturunca da maşallah herkes alim, herkes ilahiyatçı, herkes bu işi çok iyi biliyor. E, dolayısıyla da her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Onun için e, yani İslami ilimlerin bir metodolojisi vardır. Maalesef bu çokça ihmal edilen bir konudur ve önüne gelen iki kitap okuyan, iki tane ayet ezberleyen, iki kelime Arapça öğrenen kendini allame sanıyor.
Burada anlatılan husus bir kere şu. Hazreti Peygamber tebliğe başladığı zaman e, müşrikler ya şuna bak bizimki yine e, bir şeyler zırvalamaya başladı. Tabii müşriklerin diliyle konuşuyorum. E, bugün sana e, yukarıdan bir haber gelmedi mi? Aha bak bizimki yine başladı konuşmaya tarzında Hazreti Peygamber'i ilzam eden, onu küçük düşüren e, ve bu bağlamda ona onun hakkında bir takım tezviratlar yapan açıklamalar e, dile getirmişlerdir. Mesela bu şairdir, herhalde kahindir. Bu buna bir, bir cin musallat olmuş. İşte birilerinden öğrendiklerini gelmiş bize anlatıyor. Kafasına esiyor, konuşuyor, bunları e, bize okuyor gibi e, bir takım tezviratlar yapıyorlardı ve Resulullah'ı e, küçük düşürmeye çalışıyorlardı. Bunun üzerine işte Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in bilgi kaynak, kaynağının sağlamlığını ifade etmek için ilk vahiy tecrübesini anlatıyor ve surenin başında da e, işte ve necmi iza heva ile başlayan ve devamında ma dalle sahibukum derken de e, ma dalle sahibukum ve ma gava derken de yani arkadaşınız sapıtmadı, arkadaşınız şaşırmadı, e, onun aklı e, yerinde e, ve devamında da diyor ki ve ma yentiku anil heva, yani onun size okudukları kendi heva hevesinden değil. Ya nedir? Veya kendi kafasından uydurdukları değil. Ya nedir? İn huve illa vahyun yuha. Ona vahyedilenleri size e, e, okuyor. Size anlattıkları e, bu vahiy diye okudukları ona vahyedilenlerdir diyor. Yani e, müşriklerin Muhammed kendiliğinden bir şeyleri uyduruyor, bize e, anlatıyor şeklindeki iddialarına karşı ayet vahyin veya Resulullah'ın bilgi kaynağının sağlamlığını vurgularken o hayır heva hevesinden konuşmuyor. Aksine ona vahiy meleğinin getirdiklerini ona vahiy meleğinin getirdiklerini size aktarıyor bağlamında bir açıklamadır. Yani burada zaten devamındaki ayette de vahiy meleğinin özelliklerini allemehu şedidul kuvva diyor. Yani ve zu mirretin festeva. Yani bakınız burada da e, vahiy meleğinin özelliklerine vurgu yapıyor devamındaki ayetlerde de. Yani allemehu şedidul kuvva derken yani ona güçlü, Allah katında güçlü, kuvvetli, itibarlı olan e, öğretti bu size okuduklarını. Yani e, Allah'tan vahiy alan Cebrail ona veya vahiy meleği ona e, size okuduklarını öğretti. Bu bağlamdadır. Zü mirretin festeva derken de yine Cebrail'in özelliğine vurgu yapıyordu. Burada işte e, allemehu'danki kasıt e, kim yorumlarda Allah öğretti gibi de yorumlanmıştır. Bu Necm suresi e, Miraç hikayelerine kurban edilince alakası yoktur. Burada doğrudan şedidül kuvva şeyin e, Cebrail'in vahiy meleğinin sıfatıdır. Ama e, Kur'an-ı Kerim Mekki surelerde bilinçli olarak vahiy meleğini kullanmıyor. Daha önceden söylemiştim, açıklamıştım bir konuşmamda. Çünkü e, Araplar gaybi bilginin meleklerden e, bilgi çalan cinler vasıtasıyla alındığını ve cinlerin kahin dostlarına, şairlere bilgi aktardıklarına inanıyorlardı. Benzer vahyin de benzer bir tezvirata, yoruma dönüşmemesi için Kur'an-ı Kerim bilinçli bir şekilde vahiy meleğinin e, melek adını kullanmıyor, vahiy meleğinin özelliklerinden bahsediyor. İşte Necm suresinde zikredilen de mesele budur. Yani Hazreti Peygamber'in bilgi kaynaklığının, vahyin bilgi kaynaklığının sağlamlığına vurgu yapılıyordur. Aksi halde Hazreti Peygamber'in ağzından çıkan her söz e, vahidir veya her söz, her hadis bugünkü ifadeyle söylersek vahidir gibi kimi e, tarikatçıların dillendirdiği iddialar külliyen yalandır, yanlıştır. Bu, bu düpedüz yani e, bütün tarihi verileri tepetaklak etmek gibi bir şey. Haddi zatında vahyi de sıfırlamak gibi bir e, iddiadır. Mesela şöyle düşünelim. Hazreti Peygamber muhtemelen hayatında yani e, susadım, su istiyorum veya acıktım gibi cümleler kurmuştur. Şimdi bu geleneksel yoruma göre demek ki bunlar da Resulullah'ın ağzından çıktığına göre alın size hadis. Böyle bir şey olabilir mi? Bu mümkün mü? O nedenle de Hazreti Muhammed'in, Abdullah'ın, Amine'nin oğlu Muhammed e, ve bu bağlamdaki beşeri yönü ile vahiy ile olan irtibatını ayırmak durumundasınız. Bunu ayıramadığınız zaman işte geleneksel veya sekter dincilerin yaptığı gibi ona izafe edilen e, yalan yanlış bir sürü herzenin, hezeyanın Hazreti Peygamber'in ağzından çıkmış iddialar gibi e, sunulur ve bunlara da birileri inanırlar. Ondan sonra sapla saman birbirine karışır. O yüzden de özellikle işte peygamber e, kendi hevesinden, hevasından konuşmaz, o ne söylüyorsa e, vahiy söylüyor diye hadisler üzerinden, rivayetler üzerinden sizi birileri e, kıstırmaya çalışıyorsa veya önünüzü kesmeye çalışıyorsa bilin ki e, Necm suresinin nüzul konjonktüründe anlatılan hikaye arka plan budur ve nüzul e, alimleri de bunu bu şekilde ifade etmişlerdir. O yüzden de buradan e, asla bu geleneksel yorumlara ekmek çıkmaz. E, surenin e, dediğimiz gibi nüzul sebebi de son derece açıktır. E, burada müşriklerin iddialarına cevap veriliyordur. Mesele bundan ibarettir. E, umarım bu konuyu da aydınlatmış olduk.